Hop birader, ne yapıyorsun? Kardeş bak, dur dedin durduk. Sen de derdini söyle, işimize bakalım. Ya aylardır kapısında yazıyor. Metruk zaten. Mal sahibi iznini almış yıktırıyor. Ya dur İsmail sen de. Ne yapacaksın kardeşim, sana ne? Kim kılmış, neyi kılmış, ne diyorsun ya? Kardeş. Yeter ya. Zorla çıkartacağım seni ha. Üstüne başına baktık. Mübarek sandık, sesimizi çıkartmadık. Yetti. Hey, gitti bunun kafa. Deli, elleşme. Hadi bitirsin gitsin.